Ne yapıyorsun? Bunu intro yaparken soruyorsun öyle mi? Tam da ne yaptığını bilirken sordum. <laughs> Hadi. Hadi. Mutsuz. Onu anladık. Onu anladık. Bir bak bakalım. Bir şeyler söylemeyecek misin hakkında? Hiç mi? Hedeflenen davranışlar kişiye herkesin mutsuz olmak için geçerli bir sebep bulabileceğinin öğretilmesi. Tamam da niye? Ha, niye? Bir sebebi var mı gerçekten? Peki bunu neden yapıyorum ki? Sen söyle hadi. Sen söyle. Müziği yapma sebebimle aynı. O neydi ki? Hiçbir sebebi yok. Bu sadece benimle ilgili çünkü. Senle. Çıkış noktası o yani. Hiçten başlıyorsun. O yüzden <laughs> en kötü nereye gidebilirsin ki? Hiçe geri. Bunu gözün kesiyor. Anladım. Çünkü fark etmiyor diyor. Tamam. Başladığın yerden bir adımdan fazla uzaklaşamamışken bir adım mı sadece? Gidebildiğin yere.
Mesele
Değil orada bitmesi yani. O zaman evet demek bu. Çünkü en nihayetinde bu bir süreç. Yani sonuç odaklı yapılırsa hem nasıl yapıldığı hem niye yapıldığı değişir ve iş bambaşka bir hal alır. Şimdi tarif etmezsen hiçbir şey dememiş sayılacaksın. Nasıl bir hal?
istediğim bu değil.
Nasıl bir hal alır?
Daha böyle benle ilgili olsun. Benim eserim olsun.
Devam et. Tamam, devam et. Söyle.
Başka bir şeylerle ilgili olduğunda da benden bir parça olsun. Direkt ben orada görüneyim.
Sen.
Çünkü bu yaptığım iş, istediğim bu. Benim yaratım. Aynen benim yaratım.
Yaratım. Ha?
Ve bu mutsuz.
Çünkü
Niye mutsuz? Çünkü bir şey oldu. Tamam, herkesin oluyor. Herkesin hikayesi aynı.
aynen öyle.
Bilmediğim bir şey değil. Sen de aynı şeyi yaşıyorsun. Sadece farklı reaksiyonlar veriyorsun.
Reaksiyonlar.
Ben de bunları bildiğim en iyi sözcüklerle bir araya getirip size sunuyorum.
Bu da rap, öyle mi?
Yaptığım bu.
Rap.
Yoksa öyle şaşırtıcı şeyler yok.
Nasıl?
Sıkıntılar aynı, sabit. Her farklı sektörlerde bile aynı.
Farklısında bile.
Aynı. Çünkü mevzu insan sorunu.
İnsan.
İnsan davranışı.
Nasıl yani tam olarak?
Hesaplanamıyor.
İnsan.
Kesemiyorsun.
Davranışını mı?
Olmadığı gibi davranabiliyor. Yaptığından farklı bir şey ifade ediyor.
Yalandan mı bahsediyorsun şu an? Yalan konusu.
Ve inanmazsan durum inandığından daha da zor hale geliyor ama ikisi de bok.
Aynen. Yalandan bahsediyor.
İkisi de bok.
Evet.
Mutsuz. Seçmen gerek birini. Herkesin bunun için geçerli bir mazereti var değil mi?
Tabii. Aynen.
Niye olmasın ki ha?
Bence bir sorun yok.
Niye olmasın? Hiçbir sebebi yok.
Yok, bence yok.
Kesinlikle. Hemfikiriz. Ve bundan çok bahsetmeye başlayınca artık insanlar sana senin bundan keyif aldığını söylemeye başlayabilirler.
Sana başladılar mı?
Ve bunu bir düşün.
Cevap ver.
Mutsuz. İyi, tamam. Bazen mutsuzluklar uzunluk birimleriyle açıklanabilirler. Mesela, aynen. Örnek, mesela birisinin mutsuzluğu 3300 kilometre olabilir. Başka kaç oluyor? Ölçülebiliyor mu? Kaç? İstemeden üflediği doğum günü pastasındaki çirkin krem şanti de olabilir. Yani demek istediğin tam olarak ne? Ya da yeni aldığı ayakkabının pişmanlığı da olabilir. Yargılayamazsın, o kişi bir şekilde mutsuz olabilir. Bir şekilde. Kendi böyle görüyorsa da aslında olanlar öyle değilse de onun yaşadığı bu. Tamam yani. Benlik başkalarının tarifine göre yaşamayacak ya.
Algısı.
Muhakkak. Sadece sebebi söyle yeter, tamam. <laughs> Kimse hiçbir şeye ikna etmen gerekmiyor. Mutsuz olmak için ha? Ama bunun için de söylediklerimden hiç kimsenin hiçbir şüphesi olmadığından emin olman gerekiyor.
Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar.
Bu önemli.
Türk Rap FM'den 1-19 Mayıs'ta Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda Indigo ile birlikte Mutsuz'un albüm tanıtımına başladık şu anda. Kendisi de yanımızda, sağ olsun, uzun yollardan geldi bizi kırmayıp. Ayağının tozuyla Balıkesir'den geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk birader. Yalnız hani bakkala uğradık da ben tavuk döner falan dediydim. O ne oldu? Ha?
O hemen ayarlayacağız abi. Onun hiç sıkıntı değil.
Ha, tamam, gerek kalmadı, tamam artık. Bak keyfine.
Onda hiç sıkıntı değil dedim. Ondan sonra baktık çiğ köfte falan biraz sıkıntı dedin ama ayarlayacağız abi.
Aynen.
Hiç problem değil.
Tamam, sağ ol.
Bir telefonla gelebilir burası.
Sorun değil, tamam, sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Abi öncelikle bizi kırmayıp yayına geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben beni davet ettiğin için teşekkür ederim Ork.
Eyvallah. Albüm hakikaten bilmiyorum, Hani zahmet edip alanlar oldu mu bilmiyorum ama albümün her tarafı bence emek kokuyor abi. Hani kapağından tutun da hani CD baskısına kadar ki özellikle 2 ay sadece kaplarını beklediğini söyledin ve bu işin ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor.
Aynen, aynen.
Çocukluğumda ben bu CD kalitesiyle büyüdüm, siz de bunları görün istedim demiştin.
Aynen. Bu konu hakkında ne mi diyeceğim? <laughs> Diyeceğim o birader, videoda söylediğim gibi o matbaayla bizzat kendim uğraştım. CD'leri Rafet abiye bastırdım. Bu Facebook'taki rap dükkanı CD kaset plak profili. Ama dedim kapağı bana bırak çünkü tam olarak çocukluğumda gördüğüm gibi Tupac'ın, Public Enemy'nin, Das EFX'in CD'leri gibi olsun istedim. O yüzden bunu yaptım. Ortaya çıkan işten çok memnunum. Bakalım bundan sonra ne yapacağız? Sokak köpeği için de beklemede kalın.
Evet, Sokak Köpeği için de yavaş yavaş hazırlıklar başladı herhalde.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Kayıtları bir süre sonra başlamak üzereyim. Çünkü Mutsuz'u satmaya başladığımda cebime biraz para girsin de stüdyoya giderken karnım aç mı tok mu, yol param var mı yok mu diye dert etmediğim bir zamanda onun kayıtlarına başlayayım istedim. Şimdi kent kartı atacak kadar param var. Kısa bir süre içerisinde onun kayıtlarına da başlayacağım.
Evet, böyle ilk başta o zaman yavaş yavaş daha doğrusu şöyle diyelim, nasıl gidiyor <laughs> albüm satışları?
Nasıl? Vallahi birader, hani YouTube videoları benim bakınca yavru kedi videoları kadar izleniyor, tamam mı? Hani benim kliplere bak, yani o rakamlara zaten sen sevimli bir köpek videosu koyduğunda da ulaşıyorsun. O yüzden biz beklentimiz, yani isteğimiz çok yüksekti ama beklentimiz yüksek değildi. Şimdi bakıyorum beklentimin çok ötesinde, hatta 2 hafta sipariş bekleyenler oldu. İlk bastırdığım parti yetmedi. Bu ilk başta 6.750.000 ibaresi olanları ilk 200 adetti. Onu erittik. Şimdi 250'deyim. Bu hafta içi daha yüzüm daha geliyor. Ondan sonra yürüyeceğiz. Elimde 1000 tane kapak var. Onlar bitene kadar şehir şehir gezeceğim.
Evet abi, Mutsuz'un introsuyla girdik.
Aynen.
Relax Sound Efsun'un altyapısıyla.
Aynen.
Özellikle bu hani albüm kapağında, daha doğrusu kitapçığında diyelim, bütün beatmaker'lara vermiş olduğun değeri gösteriyor aslında bir yerde.
Bu çok önemli birader. Bizim işimizde prodüksiyona kesinlikle yeteri kadar önem verilmiyor. Sanki beat yapmak hani böyle hobiymiş de rap yapmak olağanüstü müthiş kabiliyet isteyen bir işmiş gibi davranıyoruz. Halbuki o adamlar da köpek gibi uğraşıyorlar. İsteyen insanlar onlara ulaşsın. İşte kullandıkları sample'lar bilinsin. O yüzden bu kitapçığın içinde o detayları da yazdım. Hem de insan yani CD eline aldığı zaman o albüm yapılırken yaşanan detaylar hakkında bilgi sahibi olmalı bence. Yani ben öyle büyüdüm. O yüzden insanların da bunu yaşamasını istedim. O yüzden bunu yaptım.
Evet, kesinlikle. Hani baktığında zaten Kalite her yerinden belli oluyor bence.
Ya birader bana dediler 110 gram kağıtlık kullan falan. Ben gittim ya aynen birader.
Daha ucuz olsun falan hesabı maliyet diye.
Ben gittim bu 200 gram mı ne birader hani. Ben dedim bana güzelini yapın dedim yani. Kesinlikle aynen.
İyisi olsun ve arkasında hani birisi bir şey dediğinde rahatça durabileyim istedim.
Aynen. Ve şu an kusuru yok yani, hatalar var. Böyle ilk işimiz olduğundan dolayı nasıl yapacağımızı bilemediğimizden dolayı hatalar var. Bu hafta içi bir video çekip onları anlatmayı düşünüyorum. Ama onun dışında bu kapak oldu yani. Tamam ya, ben kefilim bu işe yani.
Posterler de vardı yanında, albümün yanında DJ, Hare, Wu, Köprüaltı, kapak.
Aynen, hala daha var. Bırakayım sana. Ha, aynen. Vu köprü altı kapak. Aynen.
Burada da zaten Hare'nin bir,
Aynen. Kapak içi tasarımda da zaten o en beğendiğimiz fotoğrafları kullandık.
evet kesinlikle zaten bir teşekkür yazısı da var.
Aynen. Aynen.
Yani diyecek bir şey yok. Zaten hafta içinde de ben endüstriyi falan çaldığımda da zaten arkadaşlara bol bol tavsiyede bulundum diyeyim daha doğrusu. Çünkü ben elime alıp baktığımda CD player'da döndükçe arka arkaya sürekli şarkıları dinlemeye başladım. Özellikle benim favorim hangisi diye soracak olursan hangi ara?
Soralım hangisi favori? Hangi ara? Biler hangi ara bizim için kesinlikle hani böyle benim hakkımda taşak geçebileceğimiz falan bir şarkı diye düşündük yani. Hani bu ne lan? <laughs> Anladın mı? Hani
Yok ya bence hani
bir denedik işte birader yani.
hangi ara oldum bir abi ben.
Aynen aynen tamam. O
Çünkü vakit çok çabuk geçiyor. Bazen takvimlere bakamıyoruz.
mesela o beat aslında şey o parça Arts'ın bir tane reggae sample aldığı parçanın üstüne yazılmıştı. Daha sonra biz Arts'la, yani ben kendi adıma Arts'la bir daha müzik yapmamaya karar verince ondan sonra onu adapte edebileceğim bir beat arayışına girdim. Bornova'dan Mahmut Çelik var arkadaşımız. O bana bir beat attı. Onun üstüne yaptım. Böyle biraz şarkı söyler gibi oldu. Fena değil ya. Beat çok iyi. Vokal de eh işte yani. Ama çıkan sonuçtan iyi kötü memnunuz sayılır. En azından o parça için.
Yani bence de hani içine girdiğinde tekrarlatıyor bence. Yani öyle bir havası var.
Değişik moruk yani, hiç kimsenin favorisi olacağını düşünmezdim o parçanın. Değişik yani.
Senin hangisi favorin abi?
Bile yok hayır, hepsi çocuğum gibi falan değil yani.
Gerçi hepsi senin kendi emeğinle.
<laughs> Yani aralarında söylemekten keyif almayacağım parçalarım bile olabilir.
<laughs>
Birader favorim herhalde son 3 parça diyeceğim. İzin Ver Yeter'i de seviyorum. Pazartesi Sendromu kesinlikle çok seviyorum.
Çağrı abiyle düet.
Aynen aynen. Ama favorim birader son parça ama şu var.
Ama şu var.
Aynen. Çünkü çok özel ayrı bir yeri var benim için. Muhtemelen de hayatım boyunca hiç kimseye anlatmayacağım bu parçanın benim için yerini. Ama dinleyenler öyle bakarlar yani.
Evet, istek hattımızdan da arkadaşlar yazıyorlar. Albümü nasıl satın alabileceklerini, ne şekilde ulaşabileceklerini.
Hoppa.
Halbuki bunun için yani Ziraat Bankası'na kadar gidilip
Ben daha ne yapayım ya? Aynen, aynen. Bankamatiğe nasıl para yatırılabileceğini bile gösteren bir video yaptım. Ama doğrudur yani, benim çok internet üzerinden çok insana ulaşma İnternet üzerinden çok insana ulaşma şansım olmuyor. Ama onun bir videosunu yaptım. Eğer youtube.com facebook.com/ benim şey sayfamın linki neydi ya?
Indigo 35 olmasın.
Indigo 35 mi, Indigo İzmir mi? Indigo Valla ben de bilemedim.
Ben Indigo 35 diye hatırlıyorum abi ama tam linkini
Ya işte Facebook'taki Indigo sayfamdan şeyi bulabilirsiniz. Mutsuz nedir, ne değildir, nasıl alırım isimli bir video.
İstanbul'da herhangi bir hip hop shop'ta var mı?
İstanbul'da şöyle ayın 25'inde Anıl Piyancı ile beraber bu ay sonu 25'inde Mazot'ta, Beyoğlu'nda, Taksim'de bir imza günümüz var. Artı 24'ünde de ben Kadıköy'de olacağım. İsteyen beni telefondan arasın zaten, Twitter'ımı biliyorsanız Indigo Karşıyaka. Sahtesi yok, bir tek ben varım öyle. Sürekli yayınlıyorum telefon numaramı, arayın, nerede olduğumu yazıyorum. Ben şu anki mesleğim Mutsuz'da sokak satıcılığı. O yüzden arayın beni, paslaşalım. Posterler de çantamda, CD'ler de çantamda. İşim bu, yanınıza gelirim ben.
Posterlerden hangisi? Bu mu?
Hepsi favori olan. Aynen, kesinlikle ya. Bu. Zaten bu kapağın şeyinde de kullandık. Kitapçığın arka kısmında.
Arka kısmı.
Birader çok iyi ya. Yemin ediyorum hani birader hani ne kadar yalnız, ne kadar rapçi, ne kadar şehir, ne kadar şehrin dışında.
<laughs> Wu-Tang. Her şeyi anlatan bir fotoğraf.
Ben çok beğeniyorum ya. Yani kompozisyon çok yerinde.
Kesinlikle. Fotoğraflar Görkem Kara.
Aynen, hepsi Görkem Kara. Kitapçığın içinde bir tane tribün fotoğrafı var. O Alp Kaplanoğlu'na ait. Gerisi bütün fotoğraf ve fotoğraf tasarımları Görkem Kara'ya ait. Kitapçık tasarımı Ozidi Manta.
Kesinlikle hani bir de şey de var değil mi abi?
Aynen.
Bir iş yapıldığında emeği geçen insanların da adının anılması.
Tabii moruk, kesinlikle ben mesela yani çok çok fazla insanı yoruyoruz.
Çünkü emek kokan bir iş.
Bir de bizimki gönüllülük usulü yani. Hani ben Görkem'e diyorum gel çek. Ve o da benim işimi sevdiği, beni sevdiği için destek oluyor. O yüzden mesela o insanlara da hep inisiyatif kullanma hakkını tanırım. Yani hem benim işimi yapıyor hem de ona şöyle yap diye emir verecek değilim. O yüzden diyorum ki sen sevdiğin gibi yap. Çünkü anlamadığım iş o şekil. Görkem de beni kırmadı. Hep isteyeceğim şekilde çalıştı.
Peki abi daha sonrasında gelecek albümlerde de aynı şekilde çalışacaksın bildiğim kadarıyla.
Vallahi bir de artması lazım. Pardon. Şey.
Çok önemliyse <laughs>
Yok hani insanların sorularını falan telefondan alacağız mı, ben ona endişe ettim.
alabiliriz hani eğer öyle bir arkadaşlar varsa o şekilde de yapabiliriz.
Bir tanımıyorum ben şimdi telefon numaramı internete yaydığım için benim telefon bütün gün çalıyor.
<laughs> Aynen o da sıkıntılı bir durum.
Aynen. Bugün mesela bir çocuk aradı. Hani belli ki canımı sıkacak benim, böyle bir şeyler diyecek.
Hı hı.
Hem gizli numaradan arıyor hem adını söylüyor, söylemiyor. Geçen biri dedi bu